Tamamındaki tarihi yapıların envanteri çalışmasını da yürütüyoruz. Yeni Büyükşehir Yasası çerçevesinde sadece Konya merkezde değil, köyler, beldeler ve ilçelerdeki tarihi yapıların tamamını da restorasyon kapsamına alacağız. Kurşunlu Camii'nde tabii Vakıflar Bölge Müdürlüğümüz bir çalışma yürütmüşler. Onlara teşekkür ediyoruz. Bunlar bize tarihten gelen miraslardır, ecdadımızın mirasıdır. Burası Memiş Efendi Hazretlerinin on yedi yıl vazife yaptığı bir cami. Etrafındaki tabii medrese ve e, zaviye şu anda kaybolmuş ama etrafıyla birlikte yeniden düzenlenmesi konusunu da arkadaşlarımızla değerlendireceğiz. E, tarihi yapılar, geçmişten bize miras kalan eserler, camiler, ibadethaneler ve diğer eserler aslında o beldelerimizin, köylerimizin, ilçelerimizin tapularıdır bir taraftan da, tapu kayıtlarıdır. Aynı zamanda bizlere bir emanettir. Bu emanete en güzel şekilde sahip çıkmak gerekir. Yoksa ecdadımız da e, manen bizden e, hesap sorar. E, yoksa Anadolu'daki kültür ve e, tarihi değerlerimize sahip çıkmama sorumluluğuyla baş başa kalmış oluruz.